Mutfağımıza geldik.
Halılarımızı topla.
Hemen şu halıyı bir kaldıralım Allah rızası için.
Şöyle.
Bulaşık makinenin hortumunda sıkıntı var mı?
Ya biraz yavaş çekersek onun dışında bir şey olmaz herhalde. Bir anda şuradan çıkabilir. Yardım edeyim mi?
Dur ben alayım. Bulaşık makinesinin arkası gayet güzel temiz. Gel.
Kesin Selma Hanım sökmüştür zaten. Evde başka bir şey bulamadılar, hırslandılar.
Dur bakayım. Suyu getireyim hemen.
Orası
Eda Hanım dün bana yeri geldi mantıklı, yeri geldi mantıksız yorumlar yaptı. Bunların karşılığını Eda Hanım benden alacak.
Selma neden böyle Selma? Derdini söyle Selma. Sen buraları niye açtın? Ne? Ne oldu?
Melike Hanım yaptı onu.
Melike mi? O Melike de çok fena. Vallahi çok.
o sessiz görünüyor ama.
Hiç de sessiz görünmüyor. Car car çenesi var.
Yo, hayır, çok sessiz sakin gözüküyor ama alttan alttan gidiyor o.
Edanur Hanım Selma Hanım'dan çok daha temiz.
Heh, sildim bunun altında, şu tahtayı da sileyim.
Oh, eline sağlık Kadir.
Ellerinize sağlık Kadir Bey.
Heh. Şimdi sen gel, ben şu tahtayı bir takayım yerine. Evet, o arayı da aldığımıza göre şunu da koyalım yerine. Şu alt dolaplarında nelerim var? Güzel. Şimdi
Edanur Hanım, hani bir şey anlatacaktınız bize?
Ben doğumdan önce temizlikçi çağırdım.
evi temizletmeye.
Evet, evi temizletmeye. Yani evden bir gittiler.
Suyu kapatsana zahmet.
Evden bir gittiler. Onlar gittikten sonra bir daha temizlik yaptım ben.
Niye sen başlarında durmadın mı onlar iş yaparken?
Başlarında durdum. Abla şurayı yap, abla burayı yap. Benim koltuklarım yoktu. O zaman yine tamire gitmişti. Yerlerde halılar yok. Çocuğun odası bomboş. Ondan sonra burası böyle hiçbir şey yok. Hiçbir şey almadılar. Gittiler.
Kaç para para verdin onlara?
250 lira verdim.
Allah seni kahretmesin.
Ondan sonra bir de şeyde bayramdan önce işte bir temizlikçi daha çağırdım. Rüzgar daha küçüktü o zaman. Ondan sonra kadın ne yaptı biliyor musunuz? Ya onun şokunu atlatamıyorum ben. Bütün camları sildi sildi.
Dur dur Allah aşkına şuna otur bir. Cinnet geçin.
Bu arada bana yiyecek bir şey verin. Benim karnım kıyıldı.
<laughs> İkramlık ver.
Kek keseyim mi?
Kek keseyim mi?
Dolma var diye dolapta, ondan verin.
Bir yandan anlat, o da kahvaltı yapsın.
Tamam. Çocuktan dolayı çağırdım ben onu. Ondan sonra
Ha?
camları sildik neyse. Kadın, ben o bezleri şey yaptım. Hepsini tekrar tekrar sildim. Yıkadım ettim. Onlar tabii en sonunda makineye tekrardan atılıyor.
Sen geç şurayı anlat. Dur sen şimdi, kadın camları sildi.
Camları sildi. Ben o yıkadığım bezi aldı, mutfak dolabına sürdü.
Ha?
Cam beziyle.
Camları sildiği bezi. Allah onu kahretmesin.
Abla dedim, ne yapıyorsun sen?
Ondan sonra dedik sen yıkadın ya. Abla dedi bunu yıkamayla olur mu dedim. Ben bunu daha makineye atıyorum dedim. Yani yıkadım dedim şöyle elimle yıkım. Makineyle o bir olur mu zaten?
Hayır. Yani makinede yıkadın hadi neyse elde yıkadın mutfak dolabı silindi mi camı sildiğimizde?
Cam beziyle mutfak silinir mi bir kere ya? Niye öyle yaptım biliyor musunuz? Benim annem çünkü küçükken biz ablamla sobalı evde, ben o zaman 5 yaşında falan ikimizi tek bırakıp gidiyordu.
Gündeliğe mi gidiyordu?
Temizliğe gidiyordu annem.
ANNENİN YERİNE KOYDUN onları.
Tabii öyle yaptım.
O günler aklına geldi. Evet, hep işte merhametten başımıza geliyor. Sen onları annenin yerine canlan. Annem de böyle gidiyordu. Acaba o ne çekiyordu gibisinden düşündüm. Ama annenin hakkaniyetli iş yaptığı gibi onlar iş yapmadılar.
Annem gibi kimse iş yapmaz zaten. Bir ütü yapıyor jilet gibi. Yani biz iki çocuk ablamla yeri geldi aç kaldık. Soba yanmadı.
Annen evde olmadığı için.
Tabii annem yok. Sabah çıktı işte komşu bir şey getirirse yiyorsun. Bir gün ablam da 2 yaş büyük zaten. Ondan sonra bir gün getirmiş önümüze peynir koymuş bir tek onu bir de bana zorla yedirmeye çalışıyor. Başka kimse yok. Yani o kadın da annemin yaşında olunca bir şey diyemedim. Yani olan tabii işte tabii canım ona da söyledim dedim.
O kadar merhametlisin ki işte. O günler aklına geldi. Maddi sıkıntı çok mu çektiniz? Yani o konuda annen çalış.
Çektik çünkü babam benim çok bir şey almıyor. Ondan sonra iki çocuk şeyi var. Annemler 17 yaşında evlenmişler, gelmişler buraya. Hiçbir şeyleri yokmuş.
Sıfırdan başla.
Sıfırdan her şeyi. Annem mecbur çalışmak zorunda kaldı. Hala çalışıyor. Şu an yemek yapıyor, temizlik yapmıyor ama her yeri tabii döküldü artık. Yani dizleri olsun, ne bileyim.
Temizlik yapmaktan.
Tabii şuraları artık böyle kemiklendi yani. Her yere eli kolu düştü kadının. Onlara dedim ki abla dedim hani kaç yaşındasın deyince şu bu falan benim de çocuklarım var diye anlattılar onlar.
Senin tam bam teline dokundu.
Dedim abla dedim benim annem de gitti dedim.
Ben de senin gibiyimdir. Eve biri geldiğinde mesela koltuk yıkamacı bile gelse içim bir tuhaf olur. Hayatta kıyamam. Ya çay koyarım ya fındık fıstık koyarım.
İşte.
Hani izzeti ikramdır. Ama sen benim yumuşak yüzümü bu türlü suistimal ettiğinde ben işte hemen dönüyorum.
Bir de az paramı 250 lira. Ben bir de çocuk büyütüyorum.
Yani sen sadece işin çalışıyor.
Eşim sadece eşim çalışıyor.
Ya istersen multitrilyoner, bu kimseyi ilgilendirmiyor.
Ama ben ne kadar zorluk çekiyorum.
Sonuçta o paranın hakkını vermesi lazım. Senin eşin çalışırken patronu ona hadi öyle yap diyor mu?
Tabii canım.
Hayır, işin başına duracaksın, şöyle yapacaksın.
Tabii ki de.
Hamdolsun gene az çok kirada değilsin, ona şükür ama gene de bu boğaz durmuyor, durmuyor, durmuyor.
Kirada değilim. Evet. Tabii ki öyle. Kirada olmasam hiç geçinemezdim zaten.
İkisine seslen, eğer de sizi sokakta bir göreyim, eğer ki sizi ben bir göreyim yapacağımı biliyorum. Hakkını helal etmiyor.
İki sokak arkada oturuyor. Bir de ilk gelen temizlikçi yol parasını da istedi benden.
Aa!
Yol parası diye bir şey çıkmış.
Edanur şimdi onlara hersim geçti, sana hersim kabarıyor lütfen. Lütfen. Bu arada o da dolmaları yedi, afiyet olsun.
Elinize sağlık, sarma harika olmuş.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Afiyet olsun.
O gündelik çeliklerin yalap şalap sildiği duşakabine gidiyoruz.
Banyoya.
O kireçleri bir sökelim bakalım.
İşte onu ben size soracaktım.
Biz halledeceğiz. Gelsene.
Ben hallederim onu.
Sen dolma ya orada. Evet, baş belası duşakabin ve kireçleri.
Toplayayım mı yani?
Ha, bunu al al aynen. Bu beyaz halımızı da al güzelce.
Kadir onu sökse sökse kireç sökücü söker.
Ver.
Edanur Hanım nasıl oldu sizce?
Vallahi deterjan hakkını verdi.
Çıktı mı yani?
Çıktı.
Kız duşakabinini yenileyecekmiş.
Çıktı. Evet.
Düşünün yani, düşünün.
<laughs> Ya bütün de bir tek onu denemedim herhalde.
Bak. Bakar mısınız?
Sayın seyirciler, bir bu tarafa bakın, bir de bizim sildiğimiz tarafa bakın. Fark ortada.
En Hamarat Benim ekibinden önce, En Hamarat Benim ekibinden sonra. Şimdi al sen de bu geri kalanını dök oradan. Yak Roma'yı, yak ver hakkını deterjan.
Kadir, sana bir sürprizim var. Aç kapıyı. Bak sana ne göstereceğim. Al.
Aa!
Yapıştırdım.
Yapıştırmış bak. O çok tornavida amaçlı Samet.
Parmağınıza yapışmış.
Bu ne?
O parça eksik.
Süpürgenin içindedir bakın. Kız güzel olmuş. Neyse en azından takımı bozulmadı. Bunu arkalara koyarsın sen.
Artık onun üstüne böyle örtü örtü bir şey.
Artık.
Bir daha kıracak biri gelince bunu vereyim.
Teşekkür ediyoruz tekrardan Samet Beyciğimize.
Başka bir şey.
Bunu sen şey yap ama o parçayı da bunu yapış.
Bir de buraları zımparalarım güzelce.
Güzel olmuş. Eline koluna görüyorsunuz. Ekipçe Sedat Bey'in
Evet.
Arkasını topluyoruz.
arkasını tam anlamıyla o kelime oldu. Arkasını topluyoruz. Kör olmayasıca.
Temizlikte olmazsa olmazın banyonun jilet gibi olması. Baktığımda pırıl pırıl olmalı her yer. En ufak bir lekeye bile tahammülüm yok.
Nasıl oldu?
Çok güzel oldu. Bir tek onu denememişim herhalde.
Güzel oldu.
Yanlış şeyi denememişim.
Bazen temizlikte yanlış deterjan insanı zorluyor.
Şimdi bir etabımız var. Kıskanç eşler için, yani tam size göre.
Gömlek mi ütüleyeceğim?
Kıskançlıkla gömleğin ne alakası var?
Gömlek yakasından anlaşılıyor ya hani. Hani bir kontrol ediyorsun ya hani.
Heh, tam da o konuyla. Hadi bakalım.
Bir bakıyorsun ya.
Biz gidelim etaba, sen burayı hallet gel arkamızdan. Geç. Geç, geç. Bir de senin marifetini görsünler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.